Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün SRK 125R'layız. İncelemesini tam çekememiştik. Yani detaylı bir video olmamıştı. Bugün daha detaylı her şeyine değinerek hangi ehliyete uyumlu, maşaları nasıl, frenleri nasıl, 0.80'i vesaire. Onların hepsine değineceğiz bu videoda. Daha detaylı bir video olacak. Motor ön kafadan agresif duruyor bence ve gayet sportif şık bir deseni var. Gövde tasarımı, hatları vesaire. 125'lik olarak alabileceğiniz bence Yuki Taro GP2 de var ama bence en iyisi bu. Hem canınız tehlikeye girmez. 150 falan basıyor diyorlar da o motoru 200'lük satıyorlarmış. Neyse başka motora değinmeyelim. Egzozu böyle bir şık tasarımı var. CBR'a benzetmişler. Yani geçen de yanıma Honda CBR 500 mi abi bu diye geldiler. Gerçekten Honda'ya benziyor. Gayet şık, sportif bir tasarım var. Agresif hatlarıyla. Sele yüksekliği yerden 80 santim arkadaşlar. Benim 1.87 boyum var. 60 kiloyum. Gayet rahat dizlerimi kırıyorum bayağı. Ayaklarım da bayağı yere değiyor. Hani bayağı kalkmam gerekiyor dizlerimi tam şey yapmak için. Bayağı kıvrılıyor dizlerim. Sele yüksekliği boyu kısa olan kişiler de kullanabilir. Maşalar ters maşa, ters teleskopik maşa kullanılmış. Altın kaplama yapılmış herhalde sonradan ya da boyası böyle. Boyası gayet güzel duruyor. Sportif bir tasarım eklemişler oraya. Gayet güzel duruyor maşaları. Başka değinebileceğimiz şeyler. Motor 124.9 cc motor bloğuna sahip. 14.7 beygir gücünde 12.10 Nm tork üretiyor. Torkunu 7000 devirde, maksimum beygirini de 9500 devirde veriyor motor. Ön frende tek disk çift pistonlu kaliper kullanmışlar. J. Juan diye bir adam var. Onun büyük ihtimalle lisanslı ürünü. Bu marka J. Juan markası Brembo'nun alt markası diye geçiyormuş. Arkada da aynı şekil tek kaliper, çift pistonlu kaliper tek disk kullanmışlar. Zaten çift disk bu motorlar için gereksiz önde yani. Hidrolik fren sistemi tabii ki de diğer markalar gibi kampana vesaire kullanılmamış ya da sahip çift taraf ABS'li motor ama RKS modellerinde şimdi bunlar 2023 üretim, 2024 satış bu motor. 2024 üretim, 2025 satış olanlar RKS adı altında satılıyor. RKS motorun altında adı altında. Onların ekranları değişik. Ondan sonra CBS kombine fren sistemi koyuyorlar. ABS.
Uzun yolda 12,5 litre benzin alıyor bu motor. Uzun yolda 400 kilometreye kadar menzillere çıkabiliyorsunuz 90-100 giderek. 100-110, 120 giderseniz 370 kilometrelere kadar düşüyor bu menzil. Ama bence yakıt tüketimi motorun güzel. 100 kilometrede 2,5 litre fabrika verisi var. Yani gayet ekonomik bir kullanışı var motorun. Erikli'ye gittim ben Lüleburgaz'dan. İki kere gittim. Tekirdağ gittim. Bayağı uzun yol yaptım. Ki uzun yolda da bu motorun rahatsız bir pozisyonu yok. Rahatsız oturuş pozisyonu var diyorlar Racing diye ama bu motor CBR'lar gibi gidonu yüksekte bir motor. Böyle alçakta değil. CBR 600 ya da R6 gibi gidonu yok. Bildiğiniz Racing'ler gibi değil. Süper sport gidon kullanmışlar. Debriyaj maneti RKS'lerde ayarlı geliyor. Ama bunda ayar yok. Fakat ön fren manetinde böyle 4 tane modumuz var arkadaşlar. Uzaklık modu bunlar. 2, 1. 1'de en uzakta oluyor. 4'te de en yakında oluyor. Siz kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz bunu. Bence bu da güzel bir özellik olmuş. Yani debriyaj manetinde olsa da olmasa da pek bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. Bu motorun zinciri pek bulunmuyor. Hani R25 zinciri falan uyduran bile var. Ben bunun grubuna girdim. Hani biraz dingil mesafesi uzun olduğu için motorun zincirler de doğal olarak uzuyor. Baklalar uzuyor. Buradan zincir gergi ayarı yapılıyor. İlk önce buradan gevşetiyorsunuz. Sonra buradan gevşetiyorsunuz. Bunun içinde sıktıkça çekiliyor teker geri. Zincir ayarınız öyle yapılıyor. Yağlamak istediğinizde de ya sehpa alacaksınız ya da şuradan şöyle tutarak motoru böyle kaldırabiliyorsunuz havaya. Yani dediğim gibi 125 cc klasmanında alınabilecek çoğu motordan iyi bir motor. Benim şahsi görüşüm. Yani arıza sıkıntı çıkartacak mı size? Tabii ki de çıkartacak. Bunlar Çin malı motor. Özellikle bir de 125'lik olması daha çok arıza açmasına sebep oluyor. Yani sıkıştırılacak motorlar değil bunlar. Ama şimdi şöyle bir kıyasta bulunursam 250 NK'dan daha arıza olasılığı düşük motorun yani. 250 NK'dan ki ben bunlar Mart'ta üretilen kasaları biraz kronikli. O yüzden ben kronikli kasaya denk geldim biraz. Far kesmesi vesaire. Ya onun dışında hiçbir sıkıntı yok motorda. Motor gayet güzel. Hani 16 yaşlarında kendinizi gösterebileceğiniz bir motor bence. Gayet de güzel alınabilir. Evet arkadaşlar, gidon tasarımı bu şekilde. Tuşların içinde aydınlatma bulunuyor. Böyle tuşların bu taraflarında, içinde, uzunların içinde. Mavi aydınlatmalar mevcut. Gece parlıyor.
Kontağı açtığımızda benzin göstergesi. Şu an mesela benzinim götürür. Mesela bu yanıp sönmeye başladığında, bu yanıp sönmeye başladığında benzin en yakın benzin istasyonuna kadar götürüyor motor. Boş göstergemiz. Burada şey var. Motor arıza ışığı. Burada sinyallerimiz yanıyor. Şöyle göstereyim. Sağ sinyal. Dörtlü yaktığımız zaman burada dörtlülerimizi gösteriyor. Burada ABS ışığı var. Burada ve uzunları yaktığımız zaman şurada şöyle bir şey çıkıyor. Hararet göstergesi enjeksiyonu açmadan göstermiyor. 3 diş, 3 diş, 3 diş, 3 diş böyle oynuyor. Böyle enjeksiyona bastığınız zaman direkt buraya veri yükleniyor. Burada gösteriyor. Burada da hararet göstergemiz var. Eğer motor aşırı bir hararet yaparsa burada bu ışık yandığında kırmızı yanıyor. Hararet yaptığını gösteriyor. Burada saatimiz var. Burada total kilometre, tripler mevcut. Tripleri de bu tuşla yapıyoruz. Basılı tuttuğumuz zaman bu tuşa tribi sıfırlıyor. Burada vites göstergesi var. Boş konumdayken çizgi gösteriyor. Burada devir göstergemiz var. 0'dan 12'ye kadar gösteriyor. 10.000 devirde zaten motor 10.500 devir çeviriyor yazıyor fabrika verisinde. Fakat tam şu çizgide kesiliyor devir. Yani büyük ihtimalle 10.100 devir falan çeviriyor. Bir süre sonra depo kapağı böyle açılıyor bu arada. Bir süre sonra bu kapak takarken mesela bastırıp oturttuğumda tam oturmuyor. Sizin anahtarı çevirmeniz gerekiyor. Öyle sıkıntılar oluşabiliyor. Yani Çin malı motor, pek de güvenmemek lazım sonuçta. Şanzıman dağıtmasının sebebi dediğim gibi benim or kullanmam. Motoru öğrendiğim süreçte olmam. O yüzden bir kere şanzıman dağıttı motoru, bir kere far kesti. Ön iki cam vidaları yalama geldi fakat bu bayi ile alakalı bir şey, kurarken yalama etmişler. Ben de farklı bir şeyler yapmaya çalıştım oraya. Aynaları pek dayanıklı değil. Stok aynası değil üstündeki tabii ki de. Aynaları dayanıklı değil. Ayarlarken elimde kaldı ayna. Ben de bu aynaları almak zorunda kaldım. Ayna stokta yoktu o zamanlar. O zamanlar parçası yoktu fakat şu an motorun çoğu parçası internette bulunuyor arkadaşlar. Ondan yana bir sıkıntınız olmasın. Granaj parçaları falan. Fakat pahalı parçalar yani. Motor 0'dan 80'e yanlış hatırlamıyorsam 7 saniyede çıkıyordu. 7.2 saniye falan olması lazım. Voge de tam 7 saniyede çıkıyor mesela. Voge biraz daha hızlı buna göre, torklu. Ama bunu ağırlığına verin. Çünkü bu motor 165 kilo boş ağırlığı. Ondan sonra Ağırlıktan dolayı gitmiyor motor biraz. Yani teker yapacağım, meker yapacağım diyorsanız da bu motor tekere gelmiyor arkadaşlar. Çok bilek lazım. İnternette çekenler var falan ama yani bu motor çok zor tekere geliyor. Ben zaten şanzıman dağıttıktan sonra bir daha denemedim hiç. Size de tavsiye etmiyorum denemenizi. 120 cc klasmanında alınabilecek motorlardan biri. Hani en iyisi demiyorum ama alabileceğiniz motorlardan biri. Çünkü şimdi gidip Yamaha R125 o kadar para vereceksiniz. Benim gibi motor öğrenirken şanzıman dağıtacaksınız ya da başka bir şey olacak. Freniniz patlayacak. Fren merkeziniz gidecek vesaire. Onun için bu alabileceğiniz en mantıklı motor Çin malı motor, başlangıç motoru olarak. Videoyu yavaştan kapatıyorum. Çoğu şeyine değindiğimi düşünüyorum. Aklınıza takılan sorular olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz veya Instagram adresinden efgmotovlog39 olması lazım. Instagram'dan yazabilirsiniz. Instagram'ı da alta yazarım açıklamaya. Dediğim gibi motor gayet güzel görüntüsü. Şöyle son bir kez göstereyim. Ben kuyruğunu çıkarttım, katlanır plaka taktım tabi. Ama şöyle gösterirsem, motoru gösterecek olursam gayet güzel bir motor. Hani 125'lik demezsiniz şunu görünce. Bu kadar anlatacaklarım. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.